Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Neyse haliniz, o çıksın falınızda. Şöyle bir bakalım. Bu arada kanalıma destek veren hepiniz iyi ki varsınız. İlk kez rastlayanlar abone olmayı, zil sesini tüm yapmayı ihmal etmezseniz bütün videolarım sizlerle beraber olacaktır. Evet, bir takım konularda kara kara düşündüğünüz görülmekte. Özellikle de sanki böyle el attığınız, parmağınızın olduğu bir olay var gibi. Nereden kefil oldum, nereden vekil oldum veyahut manevi yollarla bir takım size danışan birisi, akıl fikir danışan biri de olabilir. Buna yardım ettiğiniz için de bir pişmanlığınız var. Çünkü o kişiye yardımınız başka bir kişiye bir sanki kötülüğünüz demeyeyim ama hani olumsuzluk yaşatmış gibi. Bu yüzden aranızdan birinizin bir takım konularda vicdan muhakemesi var olarak görülmekte. Özellikle adınızda Niğde'nin N'si olabilir. Karşı tarafında adında Niğde'nin N'si olabilir. İkiniz de bayan sureti görülmekte. Yani böyle birine bir zararınız olmuş. Aranızdan birinizin hakikaten bir kişiye bir zararınız olmuş gibi. Evet, burada çatışmalardan, kaos ortamından uzak duracaksınız. Sizi kaosun içerisine çekmek isteyen birileri olabilir. Bu kişilere karşı müsamaha göstermeyeceksiniz. Kendinizi entrikalara karşı, bir takım olaylı durumlara karşı da uzakta tutacak olarak gördüm sizleri. Düğün, dernek, nişan, söz gibi <clears throat> yoğun geçecek bir döneme adım atmaktasınız. Hatta hangi birine yetişeceğinize sanki karar veremeyecek gibisiniz. Özellikle gecikmiş bir <clears throat> hediyeniz olabilir. Böyle gidemediğiniz ama çok gitmek istediğiniz birine karşı da böyle sanki böyle eli kolu dolu gidecek gibisiniz. Bir telafi yapacaksınız. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınızın, bir dostunuzun önemli bir gününde yanında olamamış gibisiniz. Bu kişiye hediyeyi göndermeyecek, bizzat kendiniz gidecek. Bir telafi olacak olarak görülmekte. Olmalı dediğiniz bir konu var burada. Ya olacak ya olacak dediğiniz konu ile alakalı da hayırlı haberleriniz olacak. Böyle sanki bir iş değiştirmek istiyorsunuz ama pirince giderken bulgurdan da olmadığınızı görmekteyim. Yeni tekliflere açık olacaksınız. Sarışın kumral bir yapınız olabilir. İş ve kariyer anlamında evet bir ilerleyişiniz var ama istediğiniz gibi değil. Mesela şu an sizin çok yükseklerde olmanız gerekirken böyle biraz alçaktan uçuyor gibisiniz. Başarıya doğru uçuyor musunuz? Uçuyorsunuz. Zaferlere doğru uçuyor musunuz? Uçuyorsunuz ama hak ettiğiniz yerde değilsiniz. Aslında sizin hak ettiğiniz yer çok çok yükseklerde diyebilirim. Emek veriyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını alamıyor gibisiniz yengeçler.
İstediğiniz şekilde emeklerin karşılığınızı alamıyor olarak çıktınız. 3-4 kişinin arasında kalabilirsiniz. Aniden gelişen ufak bir yanlış anlaşılma sonucunda sanki herkes birbirine bir laf cambazlığı yapma enerjisinde olacak. Sessizliğinizi koruyacaksınız. Hiç kimsenin etine sütüne karışmayacaksınız. Evli olanlar eşinizin ailesi, sizin aileniz arasında bir takım sorunlar olabilir. Muhalefet olmayacaksınız. Çünkü sanki daha önceden de bir takım problemler olmuş. Sonra hiçbir şey olmamış gibi durum. Evet, isminizde E ve A harfi olabilir. Çok sevdiğiniz dostlarınızla bir müddet ya da bir süreliğine ayrı kalacak gibisiniz. Ya uzak bir yere iş ve kariyer anlamında gideceksiniz ya da seyahat için bilemiyorum ama bir yer değişimi, kısa süreliğine bir yer değişiminiz olacak. Böyle yokluğunuza alışamayan da bir kişi görünüyor burada. Bakın dayanamayacak, adım atacak gibi. Kesinlikle bakın sevgili yengeçler. Çok fazla bekleme enerjisinde olan bir karşı cins olabilir. Artık sabrı kalmamış, o adım atacak diyebiliriz. Evet, hatalar telafi olacak. Sizden özür dileyen de bir kişi görünüyor burada. Özür var. Affedip affetmeme konusunda kararsızlıklarınız olabilir. Birinden bir hakaret mi işittiniz? Dudağınız uçuklamış. Alt dudağınız, üst dudağınız hepsi birden uçuklamış. Sanki böyle hakikaten bir küçük küçük çıbanlar, küçük küçük yaralar bazılarınızdan. Sinirden olabilir, stresten olabilir. Ağzınızı açıp da tek kelime etmemişsiniz asilliğinizi ya da asaletinizi bozmamak için. Çok ağır hakaretler işitmiş gibisiniz ya. İşitmediyseniz bu hafta birazcık daha dikkatli olacaksınız, temkinli olacaksınız. Çok fazla kafaya her şeyi takıyor gibisiniz. Hatta panik atak ya da bilemiyorum bir o tarz ufak bir rahatsızlığınız olabilir. Çözümlenmeyen parayla alakalı bir konunuz aranızdan birinizin çözüme kavuşacak gibi. Maddi yönden hayırlı haberleriniz gelecek. Üç kişi arasında paylaşılamayan bir yer olabilir. Paylaşamadığınız bir yer ile alakalı. Yüksek mevlalar üzerine kurulan sanki bilemiyorum bir takım hayaller var. Gelecek olan o paranın sayesinde Hayalinizdeki o şeye kavuşacak gibisiniz. Aha namah diyorsunuz, vurulmadık yerim kalmadı diyor gibisiniz. Gelen vurmuş, geçen vurmuş, gelen vurmuş, geçen vurmuş. Yani böyle hiç beklemediğiniz kişilerden, hiç beklemediğiniz anlarda sırtınızdan hançerlenmişsiniz. Yani benim gördüğüm hıyanetliği şu dünyada gören var mı diyorsunuz. İş, kariyer, sosyal çevre, dost, yakın, yakından uzaktan, yani vuran vurana diyebilirim. Kıran kırana mücadeleyi de kazanacaksınız. Dişli rakipleriniz olabilir. Rakiplere meydan okuyor gibisiniz. Dimdik ayakta duracaksınız yengeç burçları. Sizleri yıkmaya ne güçleri yetecek ne ömürleri yetecek. Ama duygusal bir yapınız olabilir. Birazcık duygusal yapınızdan nemalanmaya çalışan kişilere karşı da uyanık olacaksınız. Mesela böyle psikolojik size etki yani üzerine olabilir. Birazcık vicdan ya da merhamet duygunuzdan yararlanmak isteyen, istifade etmek isteyen kişilere karşı da daha bir tedbirli ve uyanık olacak olarak gördüm sizleri. Böyle tatsızlıklar, olası durumlara karşı hazırlıklısınız. 3 tane dileğiniz mi var? 3 tane konu ile alakalı bir çıkmaz da gibisiniz. Bunlardan 2 tanesi birazcık askıda olabilir ama dileğinizin bir tanesine de kavuşacaksınız. Hakikaten öyle olacak bakın. Aranızdan birinizin dileğiniz kabul olacak, arzu ettiklerinize kavuşacak olarak gördüm sizleri. 4 kişi bir konuşma yapabilirsiniz. Çözümlenmesi zor bir takım konuları da çözüme kavuşturacak olarak çıktınız. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek bu hafta yengeç burçlarını neler bekliyor dediğimde, o yıldızlar kadar enerjisel anlamda göz kamaştıracaksınız yengeç burçları. Arzu ettikleriniz, niyetleriniz, dilekleriniz tamamıyla olmasa da birçoğunuzun yerine gelecek gibi. İmparatoriçesiniz. Hayatınızdaki sıkıntıları ve problemleri üzerinizden atacaksınız. Ufak tefek dengesizlikler olabilir. Dengesiz kişiler de olabilir. Bunları kafaya takacak mısınız? Tabii ki takmayacaksınız. Falınıza da çıktığı kadarıyla psikolojik anlamda vicdan, merhamet olarak sizden nemalanmak isteyen kişilere karşı da uyanık olacaksınız. Sizi kullanmak isteyen kişilere karşı da önleminizi alacaksınız. İlerleyişiniz muhteşem olacak. Hayat size hakikaten güzellikleri önünüze serecek. Bakın sevgili Yengeç Burcu hanımları ve beyleri. Gerçekten.
Evren tüm güzelliklerini sizlere sunacak olarak görünmekte. Güzel haberleriniz, müjdeli haberleriniz var. Tabii ki güvenmediğiniz birileri de var ama bu sefer son bir şans verebilirsiniz ya da güven probleminizi ortadan kaldıracak davranışlarda da bulunabilir karşı taraf. Ben sana nasıl güveneyim dediğiniz birisi de var. Güzel bir hafta sizlerle beraber olması temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.